Arkadaşlar merhaba. Şimdi yeni üretmiş olduğum elektronik kart, kombi elektronik kart test cihazını size tanıtmak istiyorum. Bu diğer yaptığımız cihazlara göre çok daha küçük oldu. Bunun nedeni de çalıştığınız ortamda, masanızda yer kaplasın istemiyoruz. Daha profesyonel bir hale dönüştürdük cihazımızı. Yine ledlerle kontrol ediyoruz ee, çalışma prensibini. Bunun nedeni e, yani dijital bir ekranda kullanabilirdik burada ve her led içinde o ekranda bir simge verebilirdik. Bu led ile ekran arasında hiçbir fark olmadığını gösterir. Onu söyleyeyim size. Eğer e, led yerine dijital bir ekran kullansaydık bunun için bir yazılım geliştirmek zorunda kalacaktık. Bu da hem cihazın fiyatını etkileyecekti, daha yüksek bir bedel alacaktınız gereksiz bir şekilde. Bir de e, yazılım eğer bozulursa bu sefer cihazı satan kişiyle sürekli muhatap olmak zorunda kalıyorsunuz. Yani o kişiye muhtaç oluyorsunuz. E, ben böyle bir şey olsun istemiyorum. Zaten elektronik işiyle uğraştığınız için veya alan kişiler uğraşacağı için e, cihaz ileride diyelim ki yani beş on yıl sonra falan e, herhangi bir arıza gösterse bile, arızası ne kadar büyük olursa olsun siz kendiniz bu cihazı e, onarıp çalışabilir hale getirebilirsiniz. Yani cihaz öyle bir cihaz. İki tane devre var içinde e, ve o devrelere müdahale edebiliyorsunuz. E, daha profesyonel oldu cihaz. E, devrelerle kandırıyoruz elektronik kartı. Şimdi soketimiz eski cihazımızla aynı. Aynı şekilde sıralaması da aynı ve bu soketi hangi kombi markasının kartını yapacaksanız, soketini yapacaksanız biz onu zaten tarif ediyoruz. Cihazı aldığınız zaman online olarak da e, uygulamalı olarak eğitim yapacağız. Herkes cihazın e, karşısında anlattıklarımı dinleyerek ve uygulayarak e, eğitimini alacak. LED'lerin hepsinin bir karşılığı var. E, kartta işte pompa, fan, prosestat, gaz gibi, iyonizasyon gibi. Bunlar, bu kısımlar çalıştıkça e, çalışıyorsa eğer LED'ler yanıyor. E, basınç göz şeyimiz var, potumuz var. Buradaki düğmeyle e, kart üzerindeki su basıncını kontrol edebiliyorsunuz. N T C potlarımızla da isterseniz ev ısınıyormuş gibi kartı kandırabilirsiniz veya musluktan akan suyun sıcaklığıyla bu, bu potla oynayabiliyorsunuz. E, bir de debi potumuz var. Bununla da musluğun e, debisini ayarlıyorsunuz. Yani su miktarını, musluğu çok açıp az açmak gibi oynayabiliyorsunuz. Şuradaki düğmemiz e, on off düğmesi. Üstteki de kaloriferde mi yoksa sıcak suda mı çalışıp çalışmayacağına karar veriyor. E, bir de çalıştırıp size şeyi göstereyim. LED'lerin yanışlarını göstereyim. Onun dışında zaten siz e, cihazı aldıktan sonra takıldığınız her konuda Bize ulaşıp sorabiliyorsunuz. Şöyle arkada iki yüz yirmi girişimiz var. Şöyle kapatalım. Konnektör bağlantımızı yapalım. Şu şekilde ve çalıştırıyorum. Düğmeyi açmanız yeterli. Zaten şimdi kontrol edecek. Çalışan tarafların ledleri yanacak. Çakmağın ledi yanmayacak çünkü üstünde çakmak kartın oradan çaktığını görüyorsunuz. Şu anda çalışıyor cihaz. Üzerinde de dijital bir ekranımız var. Bu şu anlama geliyor. Ee, içeriye giren gaz miktarını yapmış olduğu modülasyonu gösteriyor. Şurada zaman düğmelerimiz var. Bunları ekstradan koydum. Ee, bu şu anlama geliyor. Prosestatı fanın çekme zamanını veya iyonizasyonun alevi hissetme zamanlarını ayarlayabiliyorsunuz buradan. Biraz daha fantastik oldu yani bu. Dediğim gibi e, cihaz da küçük. Avucunuza sığabiliyor şu şekilde. Masanızda yer kaplasın istemiyoruz. Onun dışında e, dediğim gibi aklınıza takılan her şeyi bana sorabilirsiniz. Herkese kolay gelsin.